Anlattınız, kendinizden örnekler verdiniz. Ben de şöyle bir konuya değinmek istiyorum. Şimdi dün de söylemiştim aslında, her yayınımızda mutlaka Berrak Ahileri ve Hakikat Sofrası'nı anlamaya çalışan, ne olduğunu öğrenmeye çalışan insanlar oluyor. Ve bunlara yönelik aslında, bu insanlara yönelik bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi ben Rabbimin sofrasına gelmeden önce, daha önce de paylaşmıştım bunu aslında yayınlarda ama umutsuz bir insandım. Şimdi baktığımız zaman aslında karanlığın içindeyiz ve oldukça fazla kötülükle yarışıyoruz. Çok fazla şu soruyu soran insanlara denk geliyorum. Rabbimiz neden müdahale etmiyor? Yani bu kadar kötülük yaşanıyor, bu kadar zulüm var, savaşlar, çocuklara zarar veriliyor, hayvanlara zarar veriliyor ve Rabbimiz neden müdahale etmiyor gibi sorgulayanlar oluyor. <clears throat> Hatta bu sorguları yüzünden gerçekten yaratıcının olmadığına inanan insanlar bile var. Çünkü şimdi bizler dünya alemine geldiğimizde perdelerimiz çekiliyor ve perdelerimiz çekildiği için de aslında bizler unutuyoruz, unutarak geliyoruz bu aleme. <clears throat> Ve belli bir kalıpların içine giriyoruz. Çünkü öğrendiklerimiz, okuduklarımız, gördüklerimiz, ataların bize aktardığı bilgiler içerisinde ki biliyorsunuz ki şu anda insanlar her biri farklı farklı şeylere inanıyorlar. Tek bir yaratıcı var fakat şu an dünyaya baktığınızda her yaratıcı farklı farklı kavimlere sanki başka şeyler söylemiş de onları ayrı ayrı kalıplara sokmuş gibi bir durum söz konusu ortada. Fakat bizler Rabbimin sofrasında şunu öğrendik. Hakikat tektir. Hakikat değiştirilemez. Yani dünya aleminde, ki burası bir uygulamalı okuldur. Bizler bu okula gelmeden önce bir eğitim alıyoruz adın cennetlerinde. Eğitim alıyoruz ve dünya müfredatını öğreniyoruz aslında. <clears throat> Sonra da bu aleme gelip bunları deneyimliyoruz. Uygulamalı bir okul burası. Perdelerimiz de aslında bundan çekiliyor ve özümüze dönmemiz gerekiyor. Özümüzde kodlu olan hakikatleri bulmamız gerekiyor. Tabii ki bunları böyle anlatması çok kolay ama ben bu sofraya oturmadan önce ben de sorguluyordum. Rabbim neden müdahale etmiyorsun? Hani hep kötüler kazanmak zorunda mı? Hep güçlü olan mı kazanacak diye ben de çok sitem ediyordum. Ve Rabbimin sofrasına geldiğimde aslında Rabbimi çok üzdüğümü anladım. Tabii ki de bazı kalıpların içerisinde büyüdüğümüz için Rabbimizi hep yanlış tanıdık. Çünkü bize hep yanlış anlattılar. Rabbimizin sevgisini, merhametini anlatmak yerine, Rabbimizin yüceliğini anlatmak yerine bize hep Rabbimizin azap eden, yakan, yıkan, kullarını cezalandıran ve yukarıda bir yerlerde oturup sadece kibirli bir şekilde kendisine övgüler bekleyen bir Rab olduğuna inandırıldı. Ki kadimlerin şöyle bir sözü vardı, bu beni çok etkilemişti. Rabbimiz aslında o kadar mütevazi ki onu övmemizden dahi utanıyor. Hani utanmaktan kastımı yanlış anlamayın lütfen. Sadece bu mütevaziliğinden, çünkü o bizi o kadar çok seviyor ki ve biz onu o kadar çok seviyoruz ki Bunları hatırlayamadığımız için umudu kesiyoruz. Rabbimizden umudumuzu yitiriyoruz ve Rabbimizi suçlamaya başlıyoruz. Başımıza bir şey geldiğinde suçu Rabbimize atıyoruz. Ve bizler bu aleme gelirken fragmanı izleyerek geldik, yaşamlarımızı seçerek geldik. Eşimizi, annemizi, babamızı, akrabalarımızı aslında seçtik ve bizim belli döngülerimiz var. Her şeyden önemlisi bu alem aslında bu alemden ziyade sistemin yapı taşı iradeydi ve bizler iradenin bizde olduğunu unuttuk. İradenin bizde olduğunu unuttuğumuz için de her şeyin sorumlusunu Rabbimiz zannettik ve Rabbimizi her daim suçladık. Şimdi hakikat sofrası diyoruz ya, bizler hakikat sofrasında aslında Rabbimizi tanıyoruz. Rabbimizi öğreniyoruz. Bize yanlış anlatılan, bize hep kötü anlatılan Rabbimizin aslında ne kadar merhametli olduğunu ve biz ona hep kötü gitmemize rağmen, hep ona iftiralar atmamıza rağmen, hep onu suçlamamıza rağmen Rabbimizin yine de bizden umudu kesmediğini öğrendik. Şimdi bu kadar kötülüğün arasında Rabbimizin neden müdahale etmediğini soran, sorgulayan ve bu yüzden Rabbimize kızan insanlara seslenmek istiyorum. Belli bir mühlet vardı ve bu mühlet dolana kadar aslında bizim bu süreci yaşamamız gerekiyordu. Artık o mühlet doldu ve Rabbimizin hak sofrası, hakikat sofrası yeryüzüne indirildi. Çünkü dünyada Türkiye'nin de dahil olduğu birçok ülke uyarılan ülkelerden. Çünkü haddini hududunu aşan insanoğlu, kalıplara giren insanoğlu, Rabbinin adına iftiralar atan, Rabbini unutan insanoğlunun artık uyarılması ve silkelenmesi gerekiyordu. Ve Rabbimiz yine o yüceliğini, merhametini göstererek hikmetini yeryüzüne indirdi ve dedi ki ben size yeniden öğreteceğim hakikatleri. Benim ışığımda, benim sizlere aktardığım, sizlere öğrettiğim ilimle karanlıklardan çıkacaksınız dedi. Çünkü hala daha bizden umutlu. Yani öyle bir Rabbimiz var ki bunca kötülüğümüze rağmen, bunca sapmışlığımıza rağmen bizden asla vazgeçmiyor. Çünkü ona hayıflanarak dönmemizi istemiyor. Evet, bizler belki ruhlar aleminde, yani mana aleminde ona verdiğimiz sözü hatırlamıyoruz. Aldığımız eğitimleri hatırlamıyoruz ama Rabbimiz bizim o halimizi çok iyi hatırlıyor ve bizim onu ne kadar sevdiğimizi ve kendimize ne kadar güvendiğimizi, ne yaşarsam yaşayayım, başıma ne gelirse gelsin, ben yine de seni bulacağım Rabbim diyerek bu aleme bedenlenmek istediğimizi biliyor. Aslında bütün problem de buradan kaynaklı. Çünkü bizler özümüzde kodlu olan hakikatleri hatırlayamıyoruz, örtülerimizi kaldıramıyoruz. Bu yüzden de mana alemini hatırlayamıyoruz.
Şimdi dünya alemi dediğimiz bu okul aslında çok güzel bir okul. Çünkü burada arzularımıza ve heveslerimize hitap eden çok fazla şey var. Çok fazla güzellik var. Ve bizler sanki hiç dönmeyecekmişiz gibi, Rabbimize bir söz vermemişiz de 2 saatlik bir dünya okulundan geri ona dönmeyecekmişiz gibi burada yaşamaya devam ediyoruz. Rabbimizi hatırlamıyoruz. Rabbimize gidebilmemiz için sadece arzularımızın olması gerekiyor. Mal istiyoruz, mülk istiyoruz, para istiyoruz, aşk istiyoruz, çocuk istiyoruz. Yani aslında hep dünyalık şeyler istiyoruz. Dünyalık şeyler istediğimiz için de bu alemden çıkamıyoruz. Yani sadece bu aleme odaklı hareket ediyoruz. Sonra bu alemde de karanlıklar çoğaldığı için, çünkü bizler mana alemini unuttuk. Bizler döneceğimiz yeri unuttuk. Sadece buraya odaklı kaldık. Burada da sistemden ve nizamdan dışarı çıktık. Hatırlamadığımız için, özümüze dönmediğimiz için, kalplerimizi kapattığımız için ve Rabbimizi unuttuğumuz için bu alemde sıkıştık ve ne oldu? Herkes kendi arzularının ve hevalarının peşinden gitmeye başladı. Ve bu arzularına ulaşabilmek için de insanlar birbirlerine kötülük yapmaya başladılar. Çünkü odak noktası sadece dünya alemi. Sadece maddede kaldık bizler. Manayı unuttuk. Bu noktada da artık iyice arsızlaştığımız için, iyice özümüzden uzaklaştığımız için ve hakikatleri tamamen üstünü örttüğümüz için artık Rabbim dedi ki hayır, artık o mühlet doldu ve ben size tekrardan öğretilerimi anlatacağım. Kalbini, ruhunu açan, beni hatırlayan bütün kullarıma ben rızkımı paylaştıracağım dedi. Şimdi bizler hakikat sofrasında rızkımızın Rabbimizden geldiğini biliyoruz. Hakikat sofrası, yani sofra aslında manevi bir sofra. Burada yiyecekler, içecekler yok. Burada sadece Rabbimizin rızkı var. Peki bu rızık nedir? Bu rızık da ekmek, su değil tabii ki de. Bu rızık alemlerin Rabbinden gelen ilim. Şimdi bu noktada da bizler <clears throat> Berrak Ahiler olarak sadece bu kadar değiliz ya da bir kadro oluşturmuş değiliz. Hakikatleri sadece biz anlatacağız diyen insanlar değiliz. Bizler aksine diyoruz ki, çünkü bizler bunları öğreniyoruz. Hakkın katından bizlere bunlar öğretiliyor. Rabbimize kalbini, ruhunu açan, bütün insanlar, onu hatırlayan, onun yolunda arınma yolculuğuna girmek isteyen ve heybesini hatırlayıp ona döneceği yeri bilen her insan bu rızıktan faydalanabilir. Çünkü Rabbimiz bize şunu öğütlemiştir. Paylaştıkça güzeldir aslında her şey. Hatta gizli ilim konusunda da gelmişti bu. İlmin gizlisi olmaz. İlim paylaştıkça güzeldir. İyilikler paylaştıkça güzeldir. Bizlere hep bunlar öğretildi. Bizler demiyoruz ki maddeden tamamen sıyrılmamız gerekiyor ve manaya dönmemiz gerekiyor. Hayır, bu da yanlış. Yani burada oturup sadece ilim konuşuyor olmamız bizim maddeden tamamen sıyrılmamız anlamına da gelmiyor. Bizler burada uygulamalı bir okuldayız. Öğrendiklerimizi, duygularımızı deneyimlemeyi öğreniyoruz. Aslında bir arada birbirimizin iradesine müdahale etmeden saygı ve sevgi içinde yaşamayı öğreniyoruz. Ve asıl bizim bu aleme gelmemizin sebebi de zaten bunlar. <clears throat> Tekamülümüzü tamamlıyoruz bir nevi. Şimdi bu noktada da bize anlatılan hep şu: madde ve mana arasındaki dengeyi kurabilmek. Yani mana alemindeki o bildiğimiz hakikatlerle madde aleminde dosdoğru bir şekilde ilerleyebilmek. Rabbimizin rızalığında yürüyebilmemiz için de öncelikle tamamen odak noktasını maddeye çevirdiğimiz için bunu bir dengeye oturtturmamız gerekiyor. Mana ve madde arasındaki dengeye oturtturmamız gerekiyor. Aslında bizler bunu öğreniyoruz. Yani tamamen ne maddeye dönüyoruz, tamamen ne manaya dönüyoruz. Bizler dengeyi bulmaya çalışıyoruz. Bizler Rabbimize verdiğimiz sözü tutmaya çalışıyoruz ve bizler biliyoruz ki bir gün ona verdiğimiz sözü hatırlayacağız. Kaldı ki mana aleminde ona verdiğimiz sözü hatırlamıyor olsak bile bizler burada kendi irademizle onun sofrasına, hak sofrasına otururken kendi irademizle beşer bilincimizle de ona söz verdik. Seni hatırlayacağım, seni bulacağım ve senin yolunda, senin öğrettiklerinle dosdoğru yürüyeceğim. Çünkü bizim bir heybemiz var ve bu heybe Rabbimize döndüğümüzde bizim önümüze serilecek. İçimizden geçirdiğimiz cümlelerden tutun, eylemlerimize kadar her şeyin yer aldığı o defter bizim önümüze serilecek ve sanmıyorum ki Rabbine mahcup dönmek isteyen insanlar olsun. Hepimiz tabii ki de en sevdiğimize, alemlerin Rabbine başımız dik ve sevinçle gitmeyi çok isteriz. Onu üzmemiş şekilde gitmeyi çok isteriz. Ama bunun için de önce bildiklerimizi unutmamız gerekiyor. Çünkü bizi kalıpların içinde öyle bir sıkıştırdılar ki bizler Rabbimizi unuttuk ve Rabbimizi yanlış tanıdık, yanlış aktarıldı. Aslında öncelikle yapmamız gereken kalıplarımızdan çıkmak, arınabilmemiz için bu artık şart çünkü. Ve bizler iyiliklerde, güzelliklerde yarışmalıyız. Bu aleme bunun için geldik. Bu alemde Rabbimizin vekili olduğumuzu hatırlayarak aslında her birimizin sevgide buluşması gerekiyor. Her birimizin birbiriyle paylaşması gerekiyor. Ve birbirimizin iradesine müdahale etmeden, birbirimizi ötekileştirmeden, ülkeler arasında, ırklar arasında, soylar arasında, renkler arasında, cinsiyetler arasında artık birbirimizi ötekileştirmeden, tıpkı Rabbimizin bizi ayırmadığı gibi, Rabbimizin bizi eşit sevdiği gibi bizim de birbirimizi sevebilmemiz gerekiyor. Bugün bir hayvanı ötekileştirmeden, bir ağacı, doğayı, bitkiyi ötekileştirmeden bunu yapmak zorundayız, bunu başarmak zorundayız. Çünkü Rabbimiz bize diyor ki, karanlıkların arasından bir güneş doğacak diyor. O güneş benim ilmim diyor. Ve bizler Rabbimizin öğretilerine, yani hakikatlere sıkı sıkı tutunarak yapacağız bunu. Önce Rabbimize güveneceğiz, sonra Rabbimizden gelenleri uygulayacağız, hayatımıza geçireceğiz.
Ve öğrendiklerimizle hal olacağız. Hal olduktan sonra da Rabbimizin vaadi gerçekleşecek. Rabbimizin vaadi nedir? Rabbimizin vaadi sevgi çağıdır, barış çağıdır. Yeni dünya düzenidir. Artık hayvanların, insanların, doğanın katledilmediği, hiçbir canlının mağdur olmadığı ve herkesin birbiriyle paylaştığı, herkesin birbirini sevdiği, kimsenin menfaatleri, çıkarları için başkasını üzmediği bir dünya olacak. Rabbimizin vaadi bu. Fakat bunun için de tabii ki irademizi kullanmayı öğrenmemiz gerekiyor. İrademizi kullanacağız. Eğer Rabbimizin öğretilerine sadık kalabilirsek, eğer özümüze dönebilirsek ve arınabilirsek, kalıplarımızdan çıktığımız takdirde ve hal olabildiğimiz şekilde sevgi çağının, barış çağının kendi irademizle ve Rabbimizin yardımıyla geldiğini göreceğiz. Bizi çok güzel bir dünya bekliyor. Eğer uyanabilirsek, eğer kalbimizi Rabbimize açabilirsek gerçekten çok güzel bir dünya olacak. Ama bu sihirli değnekle olmayacak. Çünkü Rabbimizin sisteminin yapı taşı iradedir. Bunu az önce de söyledim. Yani bu sistemin yapı taşı irade. Sihirli değnekle hiçbir şey değişmeyecek. Rabbimizin yasaları aynıdır ve değişmez. Bundan öncekiler nasıl uyarıcılar aracılığıyla hakikatleri işittilerse ve Rabbe kalbini açıp şahitlik ettilerse bugün günümüzde de aynı şekilde olacak. Hakikatler indirilecek ve kalbini açan herkes şahitlik ederek Rabbimizin yolunda yürüyecek. Ben de kısaca böyle özetlemek istedim. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Bombardıman gibi oldu. Yüreğine sağlık Songül. Güzel bir anlatım oldu.